İnanmıyorum canım ailem ya, şu halimize bak, resmen sokaklarda kaldık, evsiz kaldık.
Hepsi o kötü mafyanın yüzünden. Resmen elimizdeki her şeyi aldı. Bizi sokaklara attı.
Evet ya, böyle belediye başkanı mı olur? Belediye başkanı dediğin halkını düşünür. Onlara iyilik yapar. Bu bizi evden atıyor. Hıyar herif.
Evet ya, ben belediye başkanıyken ne güzeldi. Herkese iyi davranıyordum. Mis gibi adamdım ben.
Ohahaha, şunlara bak ya. Ulan ezik herifler, ne yapıyorsunuz sokakta? Sokakları kirletiyorsunuz, defolun gidin şuradan.
Ya ne yapıyorsun kardeşim? Arabanı ağzımıza mı sokacaksın ya? Allah Allah, geldi dibimize koydu ya.
Harbiden ya, bir de sokakları kirletiyor diyorlar. Evimizden kovmasaydın o zaman bize. Allah Allah ya, zorla evimizden attın bize. Pislik herif.
Evet, evimizde sıcacık oturuyor olurduk şu an. Allah Allah ya, hem evimizi aldın, işimizi aldın, malımızı, her şeyimizi aldın bizden.
Eee yapacak bir şey yok. Bundan sonra bu şehirdeki her şey devletin, yani benim. Siz de sokakta yaşayacaksınız ama böyle göz ortasında olmaz yani. Kötü bir görüntü oluyor sokakta. Ben böyle pislik insanlar istemem sokağımda. O yüzden defolun gidin buradan. Yoksa polis çağırırım.
Hadi oradan be. Bu sokaktan kimse beni kovamaz. Burası benim mahallem. Allah Allah ya, şuna bak.
Demek öyle. Demek seni buradan kimse kovamaz öyle mi? He? Benim şehrim burası. Adam ol, aklını alırım senin.
Hadi oradan be, yürü git şuradan. Biz senden korkmuyoruz. Pis mafya.
Ulan şimdi sizi var ya. Alo Kerem oğlum, gel buraya. Burada birkaç tane pis evsiz fakirler var. Sokağı kirletiyorlar. Hemen bunları buradan postala.
He, Kerem komiserimi aradı o. Kerem komiser bize böyle bir şey yapmaz. Hayatta yapmaz.
Evet evet, Kerem komiser bizi sever. Bizi kovmaz.
He, Arda, fakir, Miray, siz miydiniz o fakirler?
Aynen öyle. Bunları hemen postala buradan. Hapse falan mı atıyorsan ne yapıyorsan yap. Ya da şutla ormana falan bırak yani bunları. Hayvan gibi yaşasınlar orada.
Kerem komiser bize bu kötülüğü yapmazsın deme. Sen bizi seversin.
Evet Kerem komiser, kaç yıldır seversin sen bize.
Ya arkadaşlar, eğer size ben bunu yapmazsam bu kötü mafya benim de işimi bitirir. Ben de sizin gibi evsiz kalırım. Yani onun dediklerini yapmak zorundayım. Yoksa ben de sürünürüm.
Vay be Kerem komiser, inanmıyorum. İyi tamam, öyle olsun.
Evet Kerem komiser, yapacak bir şey yok. Senin de çocukların var. Onlara bakman gerekiyor sonuçta. Ne yaparsan yap artık bize. Hadi.
Tamam, yürüyün benimle. Gidiyoruz buradan.
Güzel, aferin. Bunları böyle çirkin bir yere at. Böyle pis kokulu leş gibi yerlerde yaşasınlar. <laughs> Ben de gidip başkalarına kötülük yapayım.
Kerem komiser, ne olacak bizim bu halimiz? Bu adamdan kurtulmamız lazım. Bir şekilde kurtulmamız lazım ya. Bütün şehri evsiz bıraktı.
Evet evet haklısınız. Bu adamdan bir şekilde kurtulmamız lazım. Onu en zayıf anında vurup hemen devirmemiz lazım. Aynen öyle. Yoksa sokaklarda açlıktan, hastalıktan öleceğiz. Bu adam bizi hastanelere de almaz şimdi. Hasta olursak iyileşemeyiz.
Ay evet evet, bu adam bize her şeyi çok görür.
Merak etmeyin. Zayıf düştüğü anda onu indireceğiz. Şehri eski haline geri çevireceğiz. Siz bana güvenin, tamam mı? Tamam Kerem komiser, sana güveniyoruz. Merak etme.
Evet, bakalım başka kimlerin hakkını yiyebilirim. İnsanların ellerinden mallarını almam lazım. Böylelikle daha da zengin olacağım. Hı, olamaz, arabanın dengesini kaybettim. Ah, olamaz, yardım edin, İmdat. Olamaz, kaza yaptım, kaza yaptım, öleceğim burada. Oh, kıpırdayamıyorum, yardım edin. Ah.
Ee, bak bak sen şu işe. Demek kaza yaptın.
Olamaz fakir, yalvarırım bana yardımcı ol. Ne olursun, burada ölmek istemiyorum. Araba her an patlayabilir. Baksana, alev almak üzere. Ne olursun kurtar beni. Hareket edemiyorum, çok kötü kaza yaptım.
Allah Allah, sen benim elimden evimi aldın, ailemi sokaklarda bıraktın, çocuklarımın karnı aç senin yüzünden. Mis gibi bir hayatım vardı, belediye başkanı bendim, silah zoruyla beni belediye başkanlığından attın. Ben sana niye yardım edecekmişim ki? He?
Yalvarırım fakir, yalvarırım, ne olursun. İstediğin her şeyi yaparım. Ne olur kötü bir insan olmayı bırakırım. Sahip olduğun her şeyi sana geri veririm. Hatta daha fazlasını veririm. Bir sürü para veririm. Yalvarırım, kurtar beni.
Ben para falan istemiyorum, anladın mı? Ailem iyi olsun istiyorum. Bir de senden intikam almak istiyorum. Şimdi seni burada bırakıp gitsem o zaman ne olacak? He?
Yalvarırım, yapma fakir. Ne olursun, ne olur. Aa!
Arkadaşlar sizce ne yapmalıyım? Mafyanın hayatını kurtarayım mı? Yoksa onu burada bırakıp gideyim mi? Yorumlara yazın bakalım. Ayrıca kanala abone olup videoya like atarsanız da mafyaya birer tokat atmış olursunuz. Hadi ona beş bin tane tokat atalım arkadaşlar. Abone olup videoya like atın.
Ne olursun fakir, yardım et bana. Ne olur, yalvarıyorum sana.
İyi tamam, ben senin gibi kötü bir insan değilim. O yüzden sana yardım edeceğim. Böyle bir adamı böyle aciz bir durumda bırakıp gitmek bana yakışmaz. Ben senin gibi bir adam değilim. Eğer senin gibi bir adam olsaydım bırakırdım.
Çok sağ ol fakir. Hadi hastaneye götür beni. Ne olursun fakir, yalvarırım.
İyi tamam, götürelim bakalım seni hastaneye.
Sağ ol doktor, beni iyileştirdin. Artık yine turp gibiyim.
Evet evet maşallah turp gibi olmuşsunuz mafya efendi.
Şimdi gideyim de benim olan her şeyi geri alayım. <laughs> O geri zekalı fakirin elinden her şeyini tekrardan geri alayım. Şapşal benim iyi birisi olabileceğime inandı. Şimdi tekrardan onu sokaklarda süründüreceğim.
Ulan be adama bak ne kadar kötü. Maşallah şeytanın yan bacağı sanki.
Sen de böyle adam olmaya devam et, yoksa sen de evsiz kalırsın.
Şuna bak ya, adamın hayatını kurtarıyoruz, gelip bizi tehdit ediyor. Maymuna bak.
İşte belediye binası. Tekrardan odama döneyim. Adamlarımı tekrardan toplayayım. Sonra da şehrin düzenini kurmaya devam edeyim. Tüm şehir benim olacak.
Ee, ne oluyor burada? Ne yapıyorsun sen benim masamda?
Vay vay vay, işte geldin. Ben de böyle ihanet etmeni bekliyordum zaten bana.
Orası benim masam. Kalk oradan. Kalk dedim.
Yok öyle ya ama ben senin hayatını kurtardım. Sen bana ne dedin? Her şeyini geri vereceğim dedin değil mi? Peki şimdi ne yapıyorsun? Her şeyi tekrardan geri almak istiyorsun. Hayatını kurtardığımı bile hemen unuttun.
Ee, benim işte orası benim. Sen sokaklarda sürüneceksin. Anladın mı beni? Adamlarım indirin şunu. Kaldırın onu şu koltuktan.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu. Ben de bunu düşünemedim değil mi? Senin böyle iğrenç bir insan olduğunu bildiğim için her şeyi temkine aldım. Artık bütün paraların benim hesabımda. Ve şehrin başkanı tekrardan benim. Sen hastanede yatarken tekrardan ben seçildim.
Ee, ne diyorsun sen? Ne diyorsun? He?
Vallahi patron, söylediği her şey doğru. Artık senin hiçbir şeyin kalmadı. O yüzden biz de seni terk ettik. Seni bırakıyoruz. Aynen öyle patron. Artık fakirle çalışıyoruz. Biz artık onun adamlarıyız.
Hayır, ne diyorsunuz siz? Aptallık yapmayın. Ben fakirden daha güçlüyüm.
Allah Allah, neren güçlü oğlum senin? Paran yok, pulun yok, evin yok, evsiz bir fakirsin sen. Sokaklarda kalacaksın. Anladın mı beni?
Ne? Sokaklarda mı kalacağım? Ama nasıl? Benim bir sürü evlerim vardı. Villalarım, rezidanslarım.
Evet evet, onların da hepsine el koydum. Etme yapma dünyası işte. Ne yaparsan birine yaşattığın şeyi mutlaka yaşarsan. Bunu asla ama asla unutma seni pis mafya.
Hayır fakir, ne olursun yalvarırım yapma bana bunu. Ben sokaklarda kalacak adam değilim. Ben alışık değilim böyle şeylere.
Ben de alışık değildim. Bak sen sadece beni değil ailemi bile sokağa attın. Anladın mı beni? Ben en azından sadece seni atıyorum. Ailene bakmaya devam edeceğim. Onlar evsiz kalmayacak. Çocukların okul masraflarını ödemeye devam edeceğim.
Hayır, olamaz. Ne yapacağım ben şimdi sokaklarda? Of fakir, of! Attın beni sokaklara.
Vallahi patron, sen bunu hak ettin. Sen çok kötü bir insandın. Herkese kötülük yapıyordun. Oh canıma değsin.
Aynen öyle. Oh canıma değsin.
Yalvarırım, az çok demeyin. Bana birazcık para verin ne olursunuz, ne olur. Karnım çok aç. Of ya of, ne zor şeymiş bu açlık. Hiç aç kalmamıştım ben hayatım boyunca. İlk defa kalıyorum. Bu fakirlik ne zor şeymiş. Allah'ım kurtar beni.
Aa, bu ne kardeşim böyle ya? Ben sokaklarda yürürken senin gibi fakirleri görmek zorunda mıyım? Allah Allah ya, gözümün şeyini bozuyorsun yani.
Fakir abi ne olursun ya, bırak burada dileneyim. Biraz karnımı doyuracak para çıkartayım, yalvarırım sana.
Yok kardeşim, sen beni sokaklarda oturtmuyordun bir de. Bir de ben seni dilendirtecek miyim? Allah Allah ya. Gelen geçen insanları rahatsız ediyormuşsun. Bana şikayet geldi. Defol git buradan.
Ormanlarda yaşa. Avlan, ne yapıyorsan yap.
Ya nasıl avlanayım ben, mağara adamı mıyım? Allah Allah ya.
Mağarada mı ol kardeşim, bana ne ya, Allah Allah, burada yaşayamazsın işte. Sokaklarda dilenemezsin. Git kendine bir iş bul.
Eskiden herkese kötülük yaptığım için kimse bana iş vermiyor. O yüzden de iş bulamıyorum. Ne olur sen bana iş bul.
Eee yaparsan böyle kötülükler, böyle de iyilik bulamazsın işte. Sen insanlara ne yaparsan insanlar da sana onu yapar. Oh canıma değsin.
Hayır ya, olamaz. Çok pişmanım ben. Çok pişmanım.